Arkadaşlar şimdi makyaj malzemelerimi temizleyeceğiz. Şöyle temizlik mendilimi aldım yanıma kovasıyla. Çünkü bize bence öyle lazım olacak. Şimdi hemen başlıyorum. Burayı zaten temizlemiştik. Üstünden yine bir düzenleyeceğim. Şöyle elime geçen far paletlerimi. Öncelikle bunlarla başlayacağım. Yine far paletim varsa elime gelir zaten. Temizliyorum. Morphe mi bu acaba? Böyle iki tane far paletim var. Bu markanın. Bunları bana kuzenim Hollanda'dan getirdi. Renklerini de size göstersem mi acaba? Çok mu uzun sürer öyle? Biri böyle. Çok güzel renkleri. Şöyle Jeffree Star'ın paleti var bende yine. Bunu da yine kuzenim getirdi. Şöyle. Bu da çok tatlı. Tam yaz renkleri. Benim yıllardır ne kadar far paletim olursa olsun sürekli elimin gittiği far paletim. Bu hepiniz biliyorsunuzdur. Markası I Love Revelation galiba. Şöyle. Böyle bunun aynasını da alalım. Bir far paleti. Yine Revelation'ın bir far paleti. Benim far paletlerimin renkleri hemen hemen aynı. Şöyle renklerde. Şöyle Anastasia'nın kontür kiti var bende. Şöyle çok kullanmadığım Smashbox'ın bir kontür paleti var. Çok güzel. Anastasia'yı kullandığım için aslında kullanmıyorum. Allık olarak şöyle Hot Mama. Bunu biliyorsunuz zaten. The Balm'ın. The Balm'ın Bahama Mama. Şöyle bir kontür rengi. Bu stoklusu. Bundan bir tane daha olmalı. Evet. Bu şekilde. Bunu da bayağı kullanıyorum, görüyorsunuz. Yine Balm'ın şöyle bronz diye kontür değil de bronzer rengi. Şunu mesela atıyorum. Bu yıllardır bende ve ben bunu artık kullanmıyorum. Farmasiden almıştım. Şu şekilde bir aydınlatıcım var. Bunun markasını bilmiyorum. Bunu da yine kuzenim getirmişti. Aa, bu da I Love Makeup'ınmış. Yine Smashbox'ın şu şekilde. Şöyle renkleri olan. Bunu da hiç kullanmadım ama bu tam böyle seyahatlerde yana almalık bir palet. Bu şekilde hologramlı. Yine Balm'ın şöyle bir paleti. Sonra Balm'ın bir paleti daha. Şu şekilde renkleri olan. Jeffree Star'ın öyle çok tatlı bir paleti. Paletlerim bu kadar galiba. Bir tane daha var. Ay, çok yakın arkadaşım Amerika'dan getirmişti. O da şöyle renklere sahip. Paletlerim bitti. Şimdi o paletlerimi bir yere toparlıyorum. Şöyle bir BB kremim var. Bir tane daha.
Bunun CC'si. Şöyle NYX'in bir fondöteni. MAC'in Studio Fix'i. Bu da stoklu. Asla kullandığım burada. Kiko'nun şöyle bir fondöteni. Estee Lauder'ın Double Wear'ı. Şöyle Naked'ın bir fondöteni. Şimdi bunlar yazlık kışlık olarak da ayrışıyor arkadaşlar. Bazıları bir tık daha koyu bronzlaşınca kullandığım şeyler. Şimdi kapatıcılar. Şu şekilde Fit Me. Yine Maybelline'in bronzer olarak kullandığım makyaj bazım. Bir makyaj bazı daha. Aydınlatıcı. Ölen MAC aydınlatıcım. İç paramparça. Bunu preslemem lazım aslında. Likit aydınlatıcılar. Böyle geçenki videoda kırılan Pastel'in bir allığı. Essence'in bir pudrası. Flormar'ın bronzerı. Aynısının pudrası. Kaş sabitleyici jelim. Yine Anastasia'nın bir kaş pomadı. Güneş kremim La Roche. Yıllardır bunu kullanıyorum. Rujlarla rimellerim şöyle kutularda. Bu çekmecenin içini hemen bir siliyorum. Şimdi fondötenlerimizi şöyle bir dizelim. Şimdi paletleri aldık, bronzer işine bakalım. Rimellerimi dizeceğim. Eyelinerlara geçiyorum. Şu şekilde alalım. Şimdi şurayı da dökeyim. Şurada yine Anastasia'nın far bazı. Bunu ayırıyorum. Kaş kalemim var NYX'in. Şu şekilde. Şimdi buraya kapatıcıları. Sanıyorum ki rimellerim, işte kalemlerim, eyelinerlarım bitti. Şimdi şu yuvarlağı alıyorum. Buna rujlarımı diziyorum. Önce likit şöyle rujlarımı dizeceğim. Şimdi bunları buraya koydum. Bu MAC'leri öncelikle koyacağım oraya. Zaten 4-5 taneler. Bir de şöyle iki tane küçük MAC'im var. Bunlar çantada çok iyi oluyor. Bu MAC'ler de küçük olduğu için şöyle üstüne atıyorum. Bu bitti arkadaşlar. Buraya rujlarımızı koyduk. Şimdi burada kalan yer şöyle kalem rujlar var. Şu şekilde. Ve kalemlerim kaldı arkadaşlar. Kalemlerimi, işte bu şekildeki kalem rujlarımı, onları da buraya. Dudak balmlarımı koyuyorum. Yine kaşlarım için kullandığım fırçaları koyuyorum. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi bunları yerleştiriyorum.
Şunu şöyle aşağıya doğru alıyorum. Geçiyorum parfümlere arkadaşlar. Parfümlerin de bir tozunu alıyorum. Hatta yeni bez alıyorum. Burada da eşimle benim parfümlerimiz karışık. Acayip toz oluyor bunlar. Şöyle doldurma parfümlerimiz var. Bu parfüm değil arkadaşlar. Bu Zen'in bir kolonyası. Çok az kalmış bunda. Lancome'un bir parfümü bu. Benim. Ama çok güzel kokuyor. Bunlar yine eşimin parfümleri. Ay, bu çok güzel kokuyor arkadaşlar. Armani Code. Bunu biliyorsunuzdur zaten. One Million. Stoklu. Evet. Şimdi parfümleri sildim. Parfümleri koydum. Bu tepsiyi de siliyorum. Şimdi evet. Deodorantları da şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size hızlıca gösteriyorum ve burayla işimiz bitiyor. Şimdi size alıyorum. Bu şekilde bura makyaj malzemelerimin olduğu yerin üstü. Şurada bir kumbaramız var. Bunu patlattık, sonra tekrar <laughs> içine para atıyoruz. Şurada bir kalemliğim var. Şurada yine baykuşlu bir kumbara. Burada arkadaşlarımın nişan hediyelikleri, fırçalarım. İlk çekmeceye geliyoruz. Makyaj malzemelerini zaten sizinle temizlemiştik. Şu şekilde oldu burası. Burada böyle far paletlerim var. Burada bronzer allıklarım var. Aydınlatıcılarım, pudralarım. Burada işte rimel, kapatıcı, kalemler falan. Burada rujlarım. Şu şekilde gelecek olursak fondötenlerim, bazlarım, nemlendiricim, güneş kremim. Bura böyle bu şekilde oldu. Hemen ikinci çekmeceye gelecek olursak yine saç ürünlerim, maşam, düzleştiricim, böyle bir fırçam. Şu maşanın 3-4 tane daha ağzı var. Onlar bunun içerisinde. Power bank. İşte kullanmadığım bir fotoğraf makinesi de burada. Buraya gelecek olursak ojelerim, işte yedekli serumlarım, telefon kılıflarım, yedek cüzdanlar, kulaklığımın kutusu bu şekilde. Buraya gelecek olursak burada eşimin cüzdanları, kemerleri, papyonu falan var. Burada bu şekilde. Bu tarafta ise, bu tarafa gelecek olursak benim takılarım, saatlerim, tokalarım falan var. Buraya gelecek olursak işte burada yüzüklerim, set takımım. Burada şöyle göstereyim size. Eşimin saatleri, kol düğmesiydi falan, deodorantlar. Burada da parfümlerimiz var.
Bura bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar, kanalıma beğendiyseniz abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.